Her şey yolunda görünüyor.
Kalp atışları nasıl hocam? Ay Hatice abla baksana pıt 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 pıt.
Ay kıyamam. Sağlıkla sıhhatle inşallah. Hadi bakalım.
Tetkiklerimizi de yapacağız. Ondan sonra aylık takip ederiz.
Hocam rica etsem bir ultrason resmi alabilir miyiz sizden? Bayram abiye göstersin Hatice abla.
Vallahi alabilirsek süper olacak. Çünkü Bayram şimdi tutturacak cinsiyetine cinsiyetine habire soracak bana.
Aman kızım sağlıklı olsun da.
Buyurun.
Ay. Selver Sultan, artık seneye de Kaan abimlerle gelirsiniz.
Hadi inşallah. Ay ağzım bal yesin. Keşke, keşke. Ay yazık.
Baba al bunları. Suyunu da veriyorum şimdi sana, tamam. Heh. Bak senin bol bol su içmen lazım. Anlaştık? Tamam. Hadi bakalım. Gözlüğünü de alalım. Tamam. Hadi babacığım artık yatıyoruz. Hadi. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ne okuyorsun?
Kemalettin Tuğcu.
Aferin benim oğluma. Bak, bu senin kardeşin, gördün mü? Minicik değil mi? Sen de böyleydin. O zaman biz şimdi bunu buraya koyalım. Baban geldiğinde gösteririz ona, tamam?
Anne,
Söyle bir tane.
onun ayakları sağlam mı?
Eren,
O da benim gibi olmaz değil mi? Bütün kardeşler benzer mi birbirine?
ama sen iyisin. O da iyi olacak. İnşallah hem de senin gibi olacak değil mi? Ben sana hep ne diyorum? Ben seni...
Ben seni çok seviyorum.
Evet, gel bakalım. Ben seni çok seviyorum, tamam. Kocaman bir yanak ver bakayım bana. Oh, ver, ver, ver. Oh, hadi bakalım ne okuyorduk? Aç bakalım nerede kalmıştık? Bayram. Kalbini dinledik. Böyle nasıl atıyor biliyor musun? Pıt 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 minik minik atıyor biliyor musun?
Belli olmuş mu Hatice?
Ne? Şey, cinsiyeti.
He?
Ay yok canım daha var ona ya.
Lan bu tıp ilerledi ilerledi diyorlar. Hiçbir numara yok ha. Ya arkadaş ya. Ya şuncacık şeyi bilemiyorlar mı yani şimdi Hatice?
Aman Bayram Allah aşkına şimdi durup dururken ay.
Ya Mualla teyzem bile bilirdi ha. Bak ne demişler? Ye ekşiyi, doğur Ayşe'yi. Ye tatlıyı, doğur atlıyı. Bu kadar basit ya. Allah Allah.
Aa şuna bak. Sen nereden biliyorsun bunları ha?
Ben bilirim. Benim adım Bayram Bayat.
Hah, her şeyi bil zaten. Her şeyi bil. Hı. Yorgun musun? Nasıl geçti?
Nasıl olsun Hatice işte. Her zamanki gibi.
Tamam. Bak sen güzelce bir uyku çek tamam mı bugün? Yarın sabah ne yapayım ben sana? Hı? Ne istersin kahvaltıda?
Ne yap biliyor musun Hatice?
Ha?
Şöyle mis gibi. Bol sarımsaklı, bol yağlı bir kelle paça yap.
Ay hiç uğraş... Ne? Ne?
Kelle paça Hatice.
Ay yok hayatta olmaz. Leş gibi kokar sabah sabah nasıl yapayım ben onu?
Ya niye olmuyor ya? Ben severim onu biliyorsun işte.
Ya ne? Yumurtanın nesi var ya? Yapayım yumurta.
Ya ne istersin diyor ondan sonra da.
Eren oğlum.
Ben babamla yatacağım.
Hayda sen koskocaman adam oldun oğlum.
Ya Hatice bırak yatsın işte oğlum benden ya. Yavru kartalım benim. Gel bakayım. Hoppa babasına. Gel. Gel oğlum. Öp bakayım babanı bir. Ha? Hoppala.
Bana bak Eren. Öyle sabaha karşı tor topuz yapmak yok tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra her tarafımız açık kalıyor. Bak Bayram bu yatakta çok küçük. Yeni bir yatak almamız lazım. Sığmıyoruz görüyorsun işte. Tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Hı.
Ya Hatice.
Hı.
Ya ister misin şimdi baban da gelsin bizden yatmak istesin ha?
<laughs> Ya saçmalama Bayram ya.
<laughs>